Audio Jungle.
Neymar girdi. Neymar. Neymar güzel gördü Lionel Messi. Neymar. Neymar. Ah be Neymar. Ya kanka. Messi baktı. Fault'tu. Orada Neymar. Birebir de çok etkili. Neymar. Lionel Messi. Herkese selam, PES Türkiye kanalı, hepinize hoş geldiniz. Okeyledim. 3. klasmanda maça başlıyoruz. Kolektif gücümüz 2622 ama kolektif gücün hiçbir önemi yok. Bugün kadromuzda bu yıl ilk defa Lionel Messi ve Neymar Junior'ı kadromuzda göreceksiniz arkadaşlar. Bu video için inanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Allianz Stadyumunu seçiyorum. Rakip de Murat FC geldi. Hemen şöyle bu böyle kalsın. Bunu siyah forma yapalım. Galatasaray'ı seçmiş kardeşimiz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Bak. Fena heyecanlıyım ve bu gerçekten ilk maçım olacak. Neymar ve Messi'yi buraya koydum arkadaşlar. Mbappe yükselişte. 4-6-1 ile oynayacağım. Bu iki oyuncuya ileri verdim. Buradan da göreceksiniz. Ofansif verdim. Kontra hedef Neymar. Ve onun dışında aslında bir adama da kontra hedef de verebilirim ama kontra hedef başka vermedim. Neymar ve Messi yeterince önde kalacaklar. Rakibi kontrol ediyoruz. Rakip de bu şekilde oynayacak. Çok merak ediyorum nasıl oynayacaklarını. Yemin billah çok heyecanlıyım. Çok özür diliyorum sizlerden, gözlük takmak zorunda kaldım. Çünkü kadrom ışıl ışıl. Allah'ım Allah'ım. Haydi Neymar, haydi Messi. Bakalım nasıl oynayacaklar. Kanatlı taktikte de değerlendireceğiz. Gece 12 canlı yayınımızda olacak. Bakacağız nasıl oynayabiliriz ama öncelikle İsmail abimize sonsuz teşekkürler. İki pakette bizi almamıza vesile olduğu için. Bak izle. Neymar attım pasımı. Lionel Messi. Messi. Oha, atak devam edecek. Döndüm. İlk pozisyon Neymar penaltıyı alıyor. Çünkü Neymar topu ayağına yapıştırdığında inanılmaz işler yapıyor. Topun başına Neymar geçecek arkadaşlar. Topun başında Neymar. Ben kurtaracağını bilsem bile panenka atarım arkadaşlar bak. Ben kurtaracağını bilsem bile panenka atarım. Bir şut kurtaracağını bilsem bile. Neymar'la kesinlikle panenka atarım. Mendy pres yapıyoruz. Çok dikkat etmemiz lazım. Gaza gelip defansı da boş vermememiz gerekiyor. Bu oyunda eğer defansı boş verirsek bize cezayı keserler. Fabinho aldı. Pas çok güzel, orada Xavi var. Xavi döndü. Xavi çok güzel gördüm orada Messi. Messi pas. Neymar gidiyor. Neymar girdi. Neymar. Neymar. Kaleci. Atak devam edecek. Top ağlarda Mason Mount. Vlahovic ile başladı. Vlahovic. Barella. Barella uzun gönderdi, orada Fabinho var. İndirdik mi indirdik. Kante aldı. Kante pasını verdi Neymar. Neymar'a doymak istiyorum arkadaşlar. Neymar'a doymak istiyorum. Neymar.
Faul değil mi? Faul değil mi o? Fabinho aldık. Kante biraz zorlama bir pastı. Eyvah. Koulibaly aldı. Verdim pasımı. Kante ortaya, taraftarın sesi sanki çok mu açık bilmiyorum ama attım pasımı. Baktım araya, çok güzel gördü Lionel Messi. Lionel Messi. Çıldırt beni be kardeşim. Çıldırt beni, soyundurt beni burada ya. Ben ya yemin ediyorum var ya ben deli oluyorum ya. 2-0. 2-0 oldu. Uzun gönderdi. Koulibaly uzaklaştırdı. Orada çok dikkat etmemiz lazım. Aldık topu. Xavi. Xavi pas güzel gördü. Neymar. Faul. Abi Neymar'a bak. Yemin billah var ya. Fabinho. Fabinho baktı. Döndü. Pasını verdi. Orada Mason Mount attı pasını. Şimdi attım. Geldim. Neymar. Neymar. Ah be Neymar. Ya kanka. Hakkını helal et de. O da penaltı yalnız, biliyorsun değil mi? O da penaltı. Salonda penaltı. Pres yapıyoruz. Aldık topu. Çok güzelsin. Messi baktı. Falsosu çok iyi. Lionel Messi. Lionel Messi. Bu adam neyin nesi uzaylı, bu adam uzaylı. Şurasında biraz kızarıklık var gibi, inşallah darbe almamıştır. Lionel Messi. Çatal diye tabir ettiğimiz bir yer orası. Lütfen izle kardeşim. Bu golü lütfen izle. Çatal diye tabir ettiğimiz kısım. 3-0. Harikasın Messi. Adamın dibisin Messi. Vlahovic'le başladı bu arada, kardeşimize sonsuz teşekkürler bu golü izlettiği için. Şimdi Messi aldım. Messi girecek. Baktı. Pasını verdi. Orada Neymar var. Neymar Junior. Neymar baktı. Neymar girdi. İçeriye girecek. Şimdi olmadı. Vitor Hugo biraz kalın geldi orada. Barella çok güzel. Dikkat etmemiz lazım. Yine aşağı atarsa büyük tehlike. Attı. Alaba'yı bir türlü yakamadık ama çok güzel. Aha, oyun kastı ama vallahi benlik bir durum yok ha kanka. Sonra suçu bana atma. Çok erken 3-0. Martinez'in pozisyonunu engelledik. Şu an gerçekten serverlar çok yoğun arkadaşlar. O yüzden tabii ki de sıkıntı oluyor. İyi orta gol getirir mi? Martinez ölçtü biçti. Matematik, geometri, coğrafya. Baktı sonra coğrafyaya gerek yok. Ne yapıyor? Şöyle yapacak bak. Dışarı verecek o. Her türlü dışarı verecek. Gönderdi. Aldım. Alaba uzun gönderdi. Gönderdi. Yerde Mbappe var. İzle beni. İzle beni. Aa, kötü. Kötü. Bak böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Güzel top.
Coutinho. Dybala. İyi gördü. Son anda müdahale. Eyvah. Vlahovic kaleci. Çabuk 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 çabuk. Şurada bir boşluk var ama harikasın. Mason Mount attı pasını Neymar. Harika. Neymar Junior. İzle beni. Neymar Junior girdi. Neymar. Olmadı. Ah, Neymar'ın böyle şutlarının olmaması beni gerçekten... Xavi. Biz ne çabuk unutulduk Xavi. Değil mi? Xavi öyle diyor. Bizi diyor ne çabuk unuttun. Mason Mount olmadı. Atak devam eder mi? Pres yapıyoruz. Oradaki pres. Çok güzelsin kankam. Güzel bir çalımdı ama Fabinho ile aldık. Verdik, ekonomiye can verdik. Pres yapıyoruz. Çok güzel geçti. Dybala. Sakin. Tamam, Kante ile ortaya verecek. Çok çok o kadar eminim ki oraya vereceğine. Şut çok kolay bir... At yavrum. Mason Mount. Messi. Orada Neymar var. Neymar girdi. Neymar önündeki boşluğu değerlendirecek. Birazcık tabii Neymar'la oynamaya çalışıyoruz ama çok saçma da çalımlar atmıyor değiliz de doğal olarak. Ya oluyor öyle şeyler. Mason Mount. Attım. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar'ın pası Xavi'ye. Xavi baktı. Xavi döndü. Xavi gidiyor. Attım. Kaç. Kante. Bir pas daha. Baktı. Aldım. Xavi. Ne çabuk beni unuttunuz dedi Xavi. Biz de dedi çift vuruş yapıyorduk. Az dedi oynamadık sizlerle. Aa kanka bak. O hareketi bana yaparsan ben de yaparım. Bas. Aldım topu. Attım pasımı da. Neymar'ın kalkmasını bekliyoruz. Neymar'ın kalkmasını bekliyoruz. Yapamadık hiçbir şey. Oğlum 3-0'dan sonra biz hiçbir şey oynamamaya başladık. Pres. Süpersin. Dybala. Nereye atacağını o kadar iyi biliyorum ki. Pres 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 pres. Harikasın. Gel. Mbappe. Baktı. Xavi gidiyor. Xavi. Kanatta büyük bir boşluk orada Messi. Messi. Lionel Messi. Çok kötü bir şut geldi. İlk yarıda son anlar arkadaşlar gerçekten. Ah. Barella. Eyvah, çok kötü yakalandık. Attım. İlk yarı bitiyor. Nasıl bittiğini dahi anlamadım. Messi 2 gol. Daha Neymar siftah yapmadı arkadaşlar. İkinci yarı Neymar'ın performansı çok önemli benim için. Birazcık tabii ki de zorluyoruz oyuncuları. Yani çalım atılmaması gereken yerlerde çalım atmaya çalışıyoruz falan. Bu birazcık bizi yıpratıyor. Ne yalan söyleyeyim. Aldık. Dikkat. Dybala. Dybala şutunu çekti Dybala. Kalenin ortasına giden topu Donnarumma içeri alacaktı ve onun gerçekten suyu ısınıyor demekti bu. Ama çok şükür şanslı girmedi. Yerden başlayacağım. Hernandez aldı. Biraz zor oldu ama aldı. Bakıyoruz. Düzgün başlamamız lazım buralarda. Attım. Hernandez biraz çık sen. Süpersin. Gel. Attım. Harikasın. Neymar Junior. Neymar. Baktı.
Neymar girdi. Neymar Junior. Neymar. Pas verecek. Birazcık fazla cıvıttık ya. Vallahi cıvıttık. Fabinho kaçırdık. Fabinho kaçırdık. Top bizde olması lazım. Aldık topu. Hernandez. Pas. Fabinho. Kanka şurayı gördüm ama atamayacağı için buraya atıyorum. Kante attı pasını. Harikasın. Ara top Messi gidiyor. Messi. Messi girdi. Oha. Messi vurdu kaleci. Ah ah ah. Hat-trick'e o kadar yaklaştık ki. Aldım, top bizde. Ver topu. Arkadaşlar çok iyi ya, çok iyi. Sağda iki top var, inşallah maç iptal olmaz. Kural hatası olmasın. Fabinho. Attım tekrardan. Gel şimdi bak. Gel. Attım, süpersin Kante. Tamam, bu kadar. Ya Xavi'yi de hiç unutmayalım arkadaşlar. Xavi de yani ya boru değil, Xavi'yi de unutmayalım. Şimdi tamam geldi. Yani ya Messi geldi, Neymar geldi kabul ama Xavi'yi de unutmamak gerekiyor. Ya onu da küstürmemek gerekiyor yani, anladınız mı? Onu küstürürsen bu sefer tadı kalmaz. Daha Ronaldinho'muz falan var kadroda. Bunların tadı kalmaz arkadaşlar. Olmaz yani. Bunlar da oynayacak. Bunların da oynaması gerekiyor. Fabinho attı. Neymar, Messi, şu ikilinin paslaşması bile bize 500 liraya patladı. Şimdi aldım. Baktı. Messi. Hayır o. Şimdi Kante. Sakin. Attım. Çok güzelsin. Daha daha. Oğlum. Pres pres pres. Aldım. Verdim. Ekonomiye can vereceğim. Messi. Lionel. Bir daha mı? Kanka çok güzel kesiyor ayağını ya. Bak Allah belanı versin, o kramponu burada olsa emerim. Cık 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 yaparım ya. Nasıl falso veriyor? Ayağını nasıl döndürüyor? Messi'yi görüyorsun ya. Ya bunları bana... Yorulmadı da daha yorulmadı. Güzel. Daha yorulmadı da. Upamecano çok güzel geçti. Biraz çıkmasını bekliyorum. Basmıyorum ki Upamecano'yu çıkarsın. Çıkardıktan sonra bana verirse çünkü pozisyon olacak. Şimdi bak kanka. Bak kanka. Çok güzel vuruyor. Vallahi çok güzel vuruyor. Benim fulllediğim gibi fullleyin arkadaşlar. Benim şahsi fikrim. Kesinlikle benim fulllediğim gibi fullleyin. Çok iş yapacaktır. İzleyin beni. İzleyin beni. Vay kurnaz. Bu beni çok sinirlendirdi ama. Aldık. Gel. Xavi. Xavi döndü. Kanka Xavi de bir şey söyleyeyim mi? Xavi de... Kanka. Aldım. Neymar. Pas. Geçmedi. Yine bizde o. O bizde. O top nasıl geçti oraya? Aldım Kante ile. Pasımı verdim. Bir pas. Neymar. Daha golü yok. Hala orada şekil şukul peşinde. Top dışarı çıkacak. Ama Neymar'ın bu yönünü seviyoruz biz. Şekil şukulunu seviyoruz biz.
Yerden attı. Neymar'ın siftahı yok artık, akşam canlı yayında olacaktır inşallah siftahı. Yani o kadar maç yapacağız, birinde atar değil mi? Aldım topu Hernandez'te. Attım. Bir pas daha. Bak şimdi çok dikkat. Çok dikkat. Bir daha pas. Aa, offside. Yok mu offside? Xavi offside'da. Çok akıllıca bir hareket yaptı. Dakika 22.51. Yani 22 mi 72. Tansiyonum çok yüksek şu an. Bildiğiniz gibi değil. İnanılmaz yüksek. Pres yapıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü Neymar'la gol atamadığım için biraz mutsuzum. Vitor Hugo. Bas. Dikkat. Harikasın be kardeşim. Neymar. Kante'yi gördü. Kante. Aradan Mbappe attı. Orada Neymar. Birebir de çok etkili. Neymar. Neymar. Korner. Bu arada bu forma çıkarıyor mu acaba? Çok merak ettim ya. Bilenler yorumlara bir galp atsın. Ama yorumlara yazsın. Galp atmasın. Yazsın. Galp'i ben atarım. Xavi topun başında bu sefer ne yapacağım? Bu sefer yakına geleceğim. Attım. Kante girdi. Kante. Attım. Mason Mount. Mason Mount. Offside bayrağı havada Neymar. Neymar ne oluyor sana bebeğim? Sana ne oluyor Neymar? Pozisyonları engellemeye başladım. Devam. Bir gol istiyoruz. Adı Neymar olsun golün. Koulibaly gönderdi. Kante aldık. Mason Mount. Fabinho attım. Şimdi Neymar pas. Xavi. Xavi girdi. Xavi vurdu. Xavi de bir şey söyleyeyim mi? Ne diyor biliyor musun? Sokarım diyor Messi'ne falan diyor. Neymar'ına diyor. Beni diyor unutma. Bu takımda diyor ben diyor eskiden beri vardım diyor. Beni diyor unutma diyor yani. Ver yine Xavi. Ana çok güzel gördüm ama. Süpersin. Mason Mount. O da küçük bir Messi'dir biliyorsunuz. Attım. Gol pozisyonu Mbappe. Kylian Mbappe. Küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken... Neyse, izleyenler azalmasın arkadaşlar. Sesim kötü. Bir santra bug'ından yiyecektik ama Coutinho ile orada bir hareket denemeye çalıştı bence. Ve bence gökkuşağı denemeye çalıştı. Gökkuşağında hata veriyor bazen oyunda. Oyuncu aynı öyle saçmaladı. Büyük ihtimal gökkuşağı. Paslı kullandı. Coutinho. Pas verecek Dybala. Dybala kaleye. Kaleci atak devam edecek. Boş kale. Kante'yi orada gördüm bilmiyorum ama orada barını doldurdum ama vurmadı. Böyle şeyler yapma Konami. Ben belki gol yemekten nefret ediyor olabilirim. Böyle bir adam olabilirim yani. Xavi, Kante, çok güzelsin. Lionel mi? Hayır. Hayır. Kanka bunun kesinlikle bir bug'ı var. Yani Beckham'da vardı ya geçen yıl. Bu çok fena plase vuruyor. Özellikle ya Mendy şimdi uzun kaleci tabii ama kısa kalecilere karşı bu zıngıldatır gibime geliyor benim. Xavi mi Coutinho mu? Xavi mi Coutinho mu?
Aldım. Verdim. Şimdi ekonomiye can vereceğim. Attım pasımı. Xavi. Çok güzelsin. Neymar Junior. Stamina'nın bittiğini farkındayım. Ama Neymar. Bak. Çok o son koşuyu yapmadım. Oyun. Oyun o son koşuyu yapmadım. Kante. Kante girdi. Kante baktı. İçeriye. Pas. Oğlum Neymar'ı arıyorum. Nerede Neymar? Pas bir attırayım dedim ona. Fabinho maç bitiyor. 6 gol var, Neymar'a gol attıramadık ki ben Neymar hayranı bir adamım. Arkadaşlar akşamki canlı yayına izlemeyi unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın.